Ya yok canım, olur mu öyle şey? Her zaman gittikleri kamp alanı biliyorsun. Hepsi bir arada zaten, merak etme hayatım. Evet, Can da yanlarında. Hem çocuklar için bu tarz deneyimler özgüvenleri açısından çok önemli.
Evet, bu ağaca bağlayalım bence.
Çadır kurmak benim işim be.
Can da bizde ama hiçbir şeyden haberi yok. Bence artık anlatalım.
Can bize inanır mı dersin?
Tabii ki inanmayacak, hayır.
Ama daha benim hikayemi dinlemediniz. Ölümlü bir gençle ölümsüz bir prenses arasında hiç yaşanamamış o gerçek aşkın hikayesi.
Bir sorunumuz var Kali.
Bir sorunumuz mu var?
Hı hı. Evet, evet, evet.
Yeniden başlıyoruz.